Herkese merhabalar. Günün Getirdiği kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem pratik aynı zamanda da faydalı olan güzel bir tarif, yumurtalı ıspanak tarifi paylaşacağım. Bir tane demet ıspanağımızı sirkeli suda yıkadım daha öncesinde. Bunların yumuşak yaprak kısımlarını, sert kısımlarını değil de yaprak kısımlarını iri iri doğradım gördüğünüz gibi. Tavaya üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki diş sarımsak ve yarım kapya biberi iri iri şekilde doğrayıp hafif bir soteliyorum ıspanaktan önce. Daha sonra ıspanağı ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ve üzerine yarımşar çay kaşığı karabiber, tuz ve pul biber kullandım. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz damak lezzetinize göre. Şöyle bir çevirdikten sonra zaten ıspanaklar suyunu bırakacak. iki üç dakika içerisinde. Kış aylarında ıspanak bol olduğu için hem besleyici, aynı zamanda magnezyum, fosfat, e, ve mineral bakımından son derece zengin. Yumurta biliyorsunuz protein bakımından faydalarını saymakla bitmez. İkisinin karışımından zengin, besleyici bir, e, menü ortaya çıktı. Hem pazar kahvaltılarının ya da yemeğiniz yoksa hızlıca yapabileceğiniz pratik bir menü oldu. Aralarını açtım. İki tane yumurta kırdım. Ben iki kişilik yaptım. İsterseniz üzerine beyaz peynir ya da kaşar peyniriniz varsa onu da koyabilirsiniz. Şöyle bir hafif ağzını kapatıyorum. Beyazları pişene kadar yumurtanın iki üç dakika piştikten sonra ocağın altını kapatacağım. Siz sarılarını da pişirmek isterseniz biraz daha fazla kalabilir ama böyle ekmek bandırmak falan isterseniz sarıları son derece lezzetli oluyor. Servis tabağına aldım gördüğünüz gibi. Hem pratik hem lezzetli, aynı zamanda doyurucu bir yemek oldu. Damak lezzetinize göre kıymalı ya da bol soğanlı bir şekilde de yapabilirdiniz. Biz bu şekilde tercih yaptık. Yani bunu zenginleştirebilip güzel bir çocuklar sevmiyorlarsa ıspanağı yumurtayla birlikte karıştırıp, e, hem, e, besleyici bir protein almış olacaklar hem de sevdikleri bir menü olacak. O yüzden ıspanağı çeşitli şekillerde zenginleştirip çocuklara ve özellikle gençlerin de sevmesi için, e, farklı alternatifler yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.